Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Banvit Bandırma Vitaminli Yem Sanayi 46 milyon dolarlık yatırım yapacağını kamu aydınlatma platformunda özel durum açıklamasıyla yayınladı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz tarafından alınan karar doğrultusunda Bandırma Piliç Üretim Tesisimiz ile Bandırma İleri İşlem Tesisimizin üretim kapasitelerini arttırmaya yönelik toplam 46 milyon ABD doları tutarında yatırım yapılacaktır. Söz konusu yatırım 2021 yılında başlayacak olup sonraki 2 yıl içerisinde yatırımın tamamlanması planlanmaktadır. Şirketimiz tarafından gerçekleştirecek bu yatırım hem şirket öz kaynaklarımızdan hem de yatırım kredisinden finanse edilecektir. Yani şirket hem kendi öz kaynaklarından arkadaşlar bunu finanse edeceklermiş hem de yatırım kredisi çekeceklermiş. Hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.